Mevlüt hoş geldin.
Hoş bulduk Sercan Bey.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Ee, bugün bizimle ne paylaşacaksın?
Bugün sizinle saç ekimi hakkında konuşacağım. Bu evet, biraz öyle olacak.
Tecrübelerini paylaşacaksın.
Bundan ben çok düşünerek yaptım bu işi. Yani karar verme aşamasında çok düşündüm. O yüzden de böyle bir video çekmek istedim.
İzleyenlere de rehber olabilir gibi.
Büyük bir ihtimalle olabilir.
Tamam. Abi o zaman şuradan başlayalım. Adım adım gidelim. Ben kafamdaki soruları sana sorayım. Sen de e, hatırladığın kadarıyla ya da bildiğin kadarıyla e, deneyimlerini, düşüncelerini bizimle paylaş, olur mu?
Tabii ki.
Şimdi bu işin bir karar verme aşaması var aslında.
Doğru.
E, Bu ilk saç ektirme fikri aklına nasıl düştü, ne zaman düştü, neden düştü ve bu kararı nasıl aldın?
Bu kararı aslında dört beş senedir aklımda vardı. Yaptırayım mı, yaptırmayayım mı diye bir kararsızdım hep. En son ta ki bir arkadaşım daha yaptırdı. Çevremde yaptıran çok vardı. Kiminkini beğendim, kiminkini beğenmedim. En son bir arkadaşım e, bir merkezde gitti, görüştü. Saçını ektirdi. Ortalama bir yıl sonra arkadaşımı gördüğümde çok beğendim. O an telefon numaralarını istedim. Dedim ki ya bir görüşeyim, bir konuşayım dedim. Görüşmemle konuşmam çok kısa sürdü. İki dakikada tav oldum yani. Ya çünkü en son karar verirken de bir ayna karşısında e, tepe lambasında saçının dibine vurduğunu gördüğümde ışık çok boşluk olduğunu iyicene görmüştüm. Artık buna dur demem gerektiğini anladım. O an karar verdim.
Peki bir müddettir bu fikir aklında vardı ama seni tam olarak buna motive edip de o son dakikada sana karar verdirten şey e, çevrende arkadaşlarındaki gördüğün sonuç mu oldu?
Büyük bir nevi o oldu. İkincisi de fazla dökülmelerim devam ediyordu. Bunun da önüne geçmem gerektiğini düşündüm. Ondan dolayı da ektirdim.
Peki sen de bu işlemi o gördüğün arkadaşının e, bu işlemi uygulattırdığı yerde mi yaptın?
Evet, özellikle oraya gittim. E, fikirlerimi söyledim. Onlar bana anlattı. Kafama yattı. E, fiyat konusunda da iyi bir fiyat verdiler. Biraz da indirim uyguladılar. Öyle karar verdim.
Harika. Karar verme süreci böyle oldu.
Öyle oldu.
Peki şimdi karar verdikten sonraki süreç var. Operasyonun başlayacağı kısım.
Doğru.
Biraz bunlardan bahsedelim istiyorum. Ee, işte bir ön çalışma, bir ön test yaptılar mı? Ee, uygulamanın yapılacağı gün nasıl hazırlandın, nasıl gittin ve e, uygulamanın yapıldığı gün neler yaşadın? Hem fiziksel hem de psikolojik olarak paylaşırsan seviniriz.
Psikolojik olarak e, o gece biraz uyuyamadım. Aklımda vardı çünkü yaşayacağım ön bir, bir e, ameliyat öncesi gecesi yani sabahına e, uyuyamadım pek.
Önceki gece mi?
Yani uyudum ama böyle üç beş saat uykuyla gittim.
Stresten mi, heyecandan mı?
Heyecan, stres, e, yaşayacağım korku, kafam kafam sonuçta sıfıra vurulacaktı. Öyle bir süreçti.
Gittim, güzel bir kahvaltı yaptım. Oraya gittim. Gitmeden önce benden fotoğraflarımı istemişlerdi. Hani ne kadar yapılabilir, nerelerim e, kel ya da işte açıklık neyse işte onu gördüler. Fotoğraf attım onlara. Sonra oraya gittim, davet ettiler işte gittim. Bir de orada bir kan testi falan yaptılar. Yapılması gereken çizimleri yaptılar. Bu şekilde olacak diye öyle karar verdim. Sonra tabii operasyona başladılar o günü.
Burası zaten en önemli kısım. Ee, o gün operasyona başladın. Ee, öncesinde ne yapıldı? Yani aynı gün başlamadan önce ne yapıldı? Bir ilaç vesaire verildi mi? Operasyon ne kadar süre e, devam etti? Bir acısı sızısı bir şey oldu mu? Biraz da bunlardan bahseder misin?
Ee, ilk önce kan aldılar doğal olarak. Çünkü kan testime baktılar. Kanda bir sorun var mı yok mu ona baktılar. Bir de P R P yapacaklardı o günü.
O nedir?
P R P saçı güçlendirmek için senden alan kanı e, kafaya naklediyorlar. Onun için bir büyük bir ihtimal beyaz kanı trombositi alıyorlardı. Ondan sonra onun sonuçları da temiz çıkınca belli bir süre bekletiyorlardı. Onu da e, şeyin tedavinin ortasında, sonunda yaptılar en son. Onu püskürtme yoluyla yapıyorlar ilk başta. Sonraki seanslarda da iğneyle enjekte ediyorlar. Operasyonun ilk işte aşamasında kafamı kestiler. Kesmeden önce fotoğrafladılar tabii. Ben de son kez bir o halimi fotoğraflamak istedim.
Saçlarını kazıdılar.
Saçlarımı kazıdılar. Sonra e, şekil çizecek kişi geldi. İsmini de bilmiyorum. O kafamdaki şekli çizdi. Bir de arka bölgeden ne kadar alınabilirse e, onunla ilgili bir çizim yaptı. Söyledi. Sonra işte uyuşturma kısmına geçtiler. Yatırdılar bir güzel koyun gibi. Sonra anestezi, lokal anestezi yaptılar. Lokal anestezide de işte e, arkadan başladılar önce bu kısımlardan böyle anestezi iğneyle uyuşturarak yaptılar. Sonrasında da içine sıvı enjekte ettiler. Biraz o ilk iğne aşı kısmı şeydi biraz. İnsanı bir zonklatıyor tabii. Yani öyle dayanılmayacak bir acı değil ama güzel bir acısı var yani hissettiriyor.
Hissettiriyor yine de.
Ama daha sonrasında uyuşarak gittiği için daha da hissizleşiyor sonrasında. Operasyonda ortalama sabah sekiz buçuk gibi girdim. Akşam dört dört buçuk gibi bitti.
Uzun sürüyor yani.
sekiz saate yakın bir süreçti. Tabii öğlen molası vardı. Bir yirmi yirmi beş dakika bir yemek yedirdim. Yedim orada. Sağ olsunlar. Ondan sonra işte e, alım süreci başlandı. Alındıktan sonra e, onları belli bir yerde muhafaza ettiler. Soğuk bir yerde bir suyun içinde. Nasıl bir su bilmiyorum tam olarak. Sonra işte kanal açmaya başka birileri geldi. Kafamda kanallar açıldı.
Ekilecek bölgelere değil mi?
Bölgeler açıldı. Tabii orası da uyuşturuldu. Ama bu sefer orayı uyuştururken e, iğneyle değil de böyle basmalı bir Uyuşturma yöntemi varmış. O da lokal anestezi. O biraz daha ağrısızdı. Eğer ki gidilen yerlerde varsa onu tavsiye edebilirim. En azından sinek ısırığı gibi bir acısı var onun. O daha makul bence. Aynı şekilde o da delikleri açarken yine sıvı enjekte etti. İçine şişirdi kafayı tabii. Bu işin en kötü yanı çok sekiz saat sırt üstü yatmak, yüzüstü yatmak gerçekten çok stres yaptı bende. Artık uyuşmaktan da kafamda yastık varmış ama bana taş varmış gibi geliyordu.
Hissetmiyorsun onu.
Hissetmiyordum ama taş gibi geliyordu bana artık. Kafam böyle tuhaf olmuştu. Sonrasında işte tedavilerim yapıldı. O püskürtmeler yapıldı dedim. P R P'nin ilk püskürtmesi yapıldı. Sonra pansumanla tedavim bitti. İlk günün üçüncü, dördüncü saatinde çok güzel bir baş ağrısı çektim. Tabii onlar e, yastığımı da vermişti. İlaçlarımı da vermişlerdi. Ağrımın çok olduğunu ilettiğimde direkt bir ağrı kesici içebilirsin dediler. Ağrı kesicimi içtim. Ondan sonra verdikleri ilaçları bir sonraki gün başladım. Ağrı kesiciyi içtikten sonra iki üç saat sonra başımın ağrısı geçti. Ve ondan sonra hiçbir şekilde baş ağrısıyla ilgili hiçbir şikayetim olmadı. Zaten ağrı kesiciyi başım ağrırsa içersin demişlerdi. Bir tane ilaç içtim. Başka da içmedim.
İhtiyaç duymadım.
İhtiyaç duymadım. Ondan sonra ilk günüm öyle geçti.
Peki, ilk günün sonuna geldik. İşlem uygulandı. Ee, o bahsettiğim püskürtmeler, ilaç tedavileri vesaire uygulandı. Ee, bildiğim kadarıyla bir e, saç köklerini aldıkları yere bandaj yapıldı, kapat, kapattılar.
Doğru.
Eve gönderdiler.
Evet.
Ondan sonraki süreç nasıl oldu? Çünkü her ne kadar basit bir işlem gibi gözükse de e, anestezi altında yapılan, uygulanan bir e, süreç. Anestezinin etkisi geçtikten sonra ne oldu? İlk gece ne gibi zorluklar yaşadın ya da bir sıkıntı var mıydı?
İlk gecesi işte bire kadar uyuyamadım o baş ağrısından. Başımı da dik tutmam gerektiğini söylediler. Bir de sırt üstü yatmam gerektiğini söylediler. Ki söylediklerinde birebir yaptım. İlk gün evet kafam bandajlıydı. İkinci günü beni tekrar davet ettiler. Bir görelim yakından tekrar bir sıkıntı var mı diye kontrole çağırdılar. Biraz kanamam vardı çünkü. Gittim, bandajı da o günü çıkardılar. Senin için daha iyi olur, daha çabuk iyileşme süreci olur dediler. Bandajı da söktüler. İlk yıkamamı değil, ikinci şey pardon, ilk yıkama bir sonraki gün oldu. Ondan sonraki gün oldu. Sadece kontrole gittim.
Bir kanlı olan yerleri bir spreyle temizlediler dokunmadan.
Bu anladığım kadarıyla çok böyle bir kan deyince insanın aklına kan revan geliyor ama o dokulardaki nokta nokta kanlar değil mi?
Yok. Noktalan pıhtılaşmış artık. Kurumuş kanları böyle bir temizlediler. O da doğal bir şey. Her insanda olabiliyor. Ya da fazla sıvı sıkıldığında da o kan şiddeti artabiliyor.
Dağılıyor değil mi?
Şiddeti artabiliyor. Benim sadece ilk gün bir kanamam vardı. O da bandajlar çıktıktan sonra daha da kanamam olmadı. Kuru, kuru bir şekilde devam ettim. Bir sonraki günde ilk yıkama süreci başladı. Şu anda halen de devam ediyor. Şu an altıncı mı yedinci günümdeyim. E, kabuk bağladı iyicene kafam.
Şu anki gördüğümüz durum e, hemen bir hafta geçtikten sonraki
yedinci sekizinci günümdeyim. Tabii şu an bir haftaki sürecim bu süreçler. Tabii eğer ki isteyenler olursa ya da videonun e, ilerleyen aralarına birinci gün, ikinci gün diye fotoğrafları da koyabiliriz. Gösterebilirim yakından isteyenler olursa. Şimdi bu benim alınan bölge sekiz gün oldu. Hemen kendi saçlarım çıkmaya başladı. Bilmiyorum aradaki farkı görebiliyorsunuz mu?
gözüküyor.
Bilmiyorum, şu an benim için kötü süreç bitti. Yani çünkü sırt üstü yatmak gerçekten sinir bozucuydu. Yana dönememek, sağa dönememek, aşağı eğilememek kötü bir süreçti. Psikolojik olarak kendimi hepsini hazırlamıştım. Bir hafta, iki hafta neyse yaparım dedim. Dışarıdan gelecek tepkiymiş, bilmem neymiş hiç umursamadım. Umursanacak da bir şey yok zaten. Bu süreci böyle atlattım. Şimdi onuncu günümü bekliyorum. Pazartesi günü olacak. iki üç gün sonra büyük bir ihtimal. Kabuklarım komple temizlenecek. Onun için de beni oraya davet ettiler tekrardan. Ondan sonraki süreçte bakımlara geçeceğim. Zaten şu anda bakımlarımı yapıyorum. Her gün e, ortalama yirmi yirmi beş dakika köpüğüm var. E vitaminli bir köpüklerimiz var. Onu sürüp dokunarak yapıyorum. yirmi yirmi beş dakika onu bekletiyorum. Bir de şampuanım var. Bir de şampuanımı ıslatıp köpük haline getirip kafama damlatma, damlatma yöntemiyle e, serpiştirip sonra ellerimle böyle dokunarak yediriyorum. iki üç dakikada onu bekletip yıkama yapıyorum her gün. onuncu gün önemli olan burada. onuncu günden sonra normal hayatıma döneceğim inşallah.
İnşallah. E, gördüğüm kadarıyla bu saç ekim işlemi e, sende başarılı sonuç vermiş. Öyle gözüküyor en azından şu an.
Bilmiyorum işte şu an bilemeyeceğim o konuyu.
Ama bu her zaman başarılı olacak diye bir kaide yok değil mi?
İlerleyen yok.
Bazen kıl kökleri tutunamayabiliyor vesaire.
O işte kişinin kendi vücuduyla alakalı, kendi saçıyla alakalı bir durum büyük ihtimal.
Genetik.
Genetik. Yani tutup tutmaması vücudun kendisiyle alakalı.
Anladım. Sonuçta her hastaya e, aynı işlem uygulandığı için tutup tutmaması biraz kişiye göre değişiyor.
Kişiye göre değişiyor. Ya benden ortalama dört bin dört bin beş yüz tane greft alındı. Ön tarafa nakledildi. İlk iki üç gün kızarıklık vardı. Fotoğraflarda da gösteririm zaten onları. O kızarıklar da şu an var mı yok mu bilmiyorum. Sen daha iyi bakarsın.
Şu an yok.
İşte normale dönmeye devam ediyor işte.
Normal gözüküyor.
Şu anki sürecimden mutluyum. Sadece bir an önce şu kabuklardan kurtulmaya çalışıyorum.
Peki Mevlüt, Senin bu saç ekim sürecin bitti, tedavisi vesairesi de bittikten sonra saçlarında uzamaya başlaması ve normal hayatına dönmen tahmini ne kadar sürecek süre?
Ortalama söylemelerine göre bu yıkam, ilk onuncu günün yıkamasından sonra iki hafta içinde ya da bir ay içinde şok dökülme dedikleri olay gerçekleşecek. Onu bekleyeceğim. O şok dökülmeden sonra da ikinci, üçüncü ayda da kendi saçımın çıkacağını söylediler. Daha kısa da olabilir, daha uzun da olabilir. O kişiye göre değişebiliyor. Belki de ikinci haftada, belki şu an bile dökülüyordur. Bilmiyorum çünkü pul pul olduğu için ölü deriler var kafamda.
Ayırt edemiyorsun.
Ayırt edemiyorum. Belki bazen böyle dokunduğumda kıl dökülüyor. Belki de dökülüyordur bir yandan da haberim yok.
Yani aşağı yukarı işlemden üç ay sonra
Üçüncü aydan üç ay sonra artık yavaştan yavaştan çıkmaya başlayacak. Belki birinci ayda da çıkacaktır. Tekrar dökülecek midir bilmiyorum ama vitaminlerim olsun, şampuanlarım olsun komple eskiyi unutup kimyasal olmayan şampuanlar, vitaminler, P R P'lerim, gerekirse mezoterapi dedikleri bir olay daha var. Onu da yaptırmayı düşünüyorum.
aslında bir nevi e, yaşam tarzını da en azından saçla alakalı, temizlikle alakalı noktada değiştirmiş oldun.
Değiştirdim çünkü mecburen değiştirmek zorundayım ki zaten ben ne zamanki şampuanımı değiştirdim. Ben normalde sabun kullanan insandım. Ne zaman şampuana geçtim dökülmeye başladı benim saçlarım. Ha bu tesadüf müdür yoksa gerçekten de şampuan mı yaptı bunu? Bir şey diyemem.
Anladım. Ee, o zaman şöyle yapalım. Biz videonun içerisine senin birinci gün, üçüncü gün vesaire çektiğin fotoğrafları da ekleyeceğiz.
onuncu güne kadar, onuncu yıkamaya kadar ben e, yaparım, veririm. Sonrasında da birinci ay, ikinci ay diye de yeni videolar çekeriz. En azından insanların aklındaki soru işaretlerini gidermiş olurum diye düşünüyorum. Çünkü ben çok araştırdım, çok videolar izledim. Neler yapılması gerektiğiyle alakalı videolar çok izledim. Ben de tecrübelerimi paylaşıyorum.
Sıcağı sıcağına gelip bundan sonra araştıracak olanlara ben de yardımcı olayım dedim.
Aynen öyle.
Harika.
Çünkü bu şekilde insanlar karar veriyor bazı şeylere.
Tamam. Ee, Mevlüt, çok teşekkür ederiz vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, inşallah seni sonraki videolarda sırma saçlı olarak görüp burada ağırlarız.
Tek ümidim de o. Bakalım ne olacak.
Peki.